Selam millet. Bugün Lion Tank ile beraberiz. Öncelikle hızlı bir şekilde Training Room'da zırh profilini bir göstereyim dedim. Aslında bir zırhı yok ama <laughs> yine de e, yeni tanklarda özellikle koymaya özen gösteriyorum. E, karşımıza denk geldiğinde veya kullanmaya çalıştığımızda nerelerden sektirebiliriz, e, hangi tarafları etkili kullanabiliriz diye bir göstermek istedim. Aslında göstermem gereken tankları göstermedim. Göstermemem gereken tank bir tanesi Lion mesela. <laughs> Çünkü herhangi bir yerinde bir zırh yok. Bunu gösteriyorum sizlere. Gördüğünüz gibi e, Gun Mantlet'ten dahi A P mermi yiyor arkadaşlar. Aldığım tank Leopard bir bu arada. Herhangi bir ağır tank veya bir T D değil. E, sıradan bir medium delişine sahip bir tank. E, Burada hit mermiyle gösteriyorum, A P mermiyle gösteriyorum. A P mermiyle en azından Gun Mantlet'in bir yanından sektirebiliyor. Ee, onu görmüş olduk. Ama Gun Mantlet'ten yemesi çok kötü bir şey. Diğer tarafına da attım burada gördüğünüz gibi. Ee, oradan da maalesef ki sektirmiyor. Zaten gövdede e, herhangi bir zırh yok. Şöyle profilleri farklı bir açıdan göstereyim sizlere diye. Ee, burada iki oyuncu da benim arkadaşlar bu arada. Bu yüzden birazcık bekliyorsunuz. Ee, bir yandan bilgisayardan açtım, bir yandan e, tabletten oynuyorum. Gördüğünüz gibi ön profilimiz tamamen simsiyah. Yani A P mermiyle simsiyah. Hiçbir yerinde, hiçbir şekilde, hiçbir açıdan e, sektirme şansımız maalesef ki yok. E, H mermiye geçtim dedim, acaba H mermi yer mi? O kadar da değil. Yan taraflarından da bu arada H mermi yemiyor. En azından Leopard birin H mermisini yemiyor. Diğer yüksek deliş tanklar yeme ihtimali var. Yan tarafın e, kaç milimetrelik zırhı vardı hatırlamıyorum ama arka tarafına geçtiğimiz zaman da Leopard birin H mermisini yiyor arkadaşlar. E, bu demektir ki her tankın H mermisini arka taraftan yiyecek. E, zırh profili adına, zırh adına e, herhangi bir şey <laughs> yok görmüş olduğunuz gibi. Yani çok da bir şey olmasını beklemiyordum gerçi. Orası da ayrı bir muhabbet ama e, yine de en azından e, taretin bir tık daha kuvvetli olmasını, e, en azından gamma atletten sektirmesini e, beklemiştim. E, ama maalesef beklediğim gibi çıkmadı. Şimdi ilk maçta birazcık e, tankın özelliklerinden anlatacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yani e, zamanındaki e, yılbaşı tankları gibi e, o hype vermiyor bana. E, eskiden T yirmi iki Medium gelmişti. Yine onun gibi bir tank daha gelmişti. Böyle kuvvetli tanklar geliyordu ama gördüğüm kadarıyla artık bir tık daha e, normal tanklar, daha dengeli tanklar geliyor. Geçen yılbaşında ben yoktum, bilmiyorum. X M altmış altı F ya da galiba şey geldi. Karo kırk beş de geldi. Hangisi geldi ben bilmiyorum. Ee, onlar da iyi, güzel, hoş tanklar ama e, zamanının T yirmi iki Medium'u maalesef ki değiller. Şimdi Karo kırk beş T demişken e, bu tank gerçekten yani sadece top olarak değil arkadaşlar. Yani resmen Karo kırk beş T'nin e, benzerini yapmışlar. Yani ben çok andırdı bana bu tank oynarken. Zaten top özellikleri yedek mermisinde olması tamamen aynı. Gördüğünüz gibi son mermi attığınız zaman on beş nokta yetmiş altılık bir doldurma süreniz var. Bu yani yedek mermi, iki atış yaptıktan sonra son mermiyi elinizden geldiği kadarıyla kullanmamaya özen gösterin. Ben şu anda burada base'teyim. Atış şansım vardı diye attım. Gerçi o mermiye dele girmemişti galiba yanlış görmediysem ama genel olarak son mermiyi kullanmaktan e, kaçının arkadaşlar. Özellikle bu Carro kırk beş T'de çok daha fazla sıkıntı. Yani Carro'nun genel bekleme süresi e, çok daha yüksek arkadaşlar. E, yirmi nokta on dört. E, bu tankın yine on beş yetmiş altı. Yani on beş saniye sonra en azından bir mermiyi doldurabiliyorsunuz. E, burada son mermiyi de atmak istedim. Tek atış durumuna düşürmek istedim S T B'yi. Ne kadar yedek mermi olduğunu söylesem de, e, pek kullanmaktan <laughs> kaçınmıyorum ben açıkçası ama orada da en azından S T B tek atışa düşsün dedim yani. E, bu yüzden o son mermiyi attım. Arkadan da gördüğünüz gibi, e, Carro gelmiş. E, Carro diyorduk. E, dediğim gibi top mekanizması tamamen aynı. Tek farkı bu tank, e, dört mermili değil üç mermili arkadaşlar. Ve D P M olarak Carro kırk beşlerden bir tık daha iyi. iki bin dokuz yüz kırk üçlük D P M'imiz var. Burada Carro'nun iki bin sekiz yüz seksen üçtü. Benzer tanklardan, daha doğrusu otomatik, e, şarjörlü veya reloader tanklardan bahsedecek olursak Behçet'in iki bin yedi yüz seksen üç, Project Murat'ın iki bin altı yüz elli üç, e, Progetto altmış beşin ise iki bin sekiz yüz kırk altılık, e, bir doldurma süresi var. Yani bu tanklarla karşılaştırdığımda aslında baktığım zaman hepsinden daha yüksek bir D P M'e sahip. Yani D P M bakımından, top doldurma süreleri bakımından, genel doldurma süreleri bakımından herhangi şikayet edebileceğimiz bir nokta yok bence. E, oldukça dengeli yapmışlar bu bakımdan. E, dediğim gibi ilk mermiyi dört elli üçte dolduruyor. İkinci mermiyi üç altmışta, yedek mermiyi attıktan sonra da on beş nokta yetmiş altılık bir, e, bekleme süremiz var arkadaşlar. E, mermi geçiş aralığı üç otuz üç. E, üç mermimiz var demiştik. iki yüz kırk iki milimetrelik bir delişimiz. üç yüz kırklıkta yanlış hatırlamıyorsam aynen üç yüz kırklıkta bir ortalama hasarımız var arkadaşlar. E, bunun haricinde, e, bahsedeceğim özelliklerden e, nişan alması bir yetmiş beş ideal. E, dağılım sıfır otuz. Burada mesela Carro kırk beşlerden daha avantajlı dağılım bakımından. Tam Carro demişken karşıma da Carro geliyor. O da dolduruyor. Ben de dolduruyorum. Ben biraz da erken dolduracağım. Burada çekiyordum diye hatırlıyorum ona. İlk mermiyi vurdum ama onun da işte ortalama damage'i daha yüksek. Yani Carro'nun da öyle bir avantajı var. dört yüz seksen bir de fazla vurdum be Carro'cum ya. Neyse, burada ammom gitmişti yanlış hatırlamıyorsam. Bu yüzden aynen. yirmi altı yirmi yedi saniyelik bir bekleme süresi. Burada ammom gitmese bir tank daha çekerdim abi. Yani şu tankları kullanarak bir tank daha çekerdim ama son mermide la, e, namussuz ammomu aldığı için maalesef ki, e, burada bekleyene kadar, doldurana kadar, e, öleceğim. Spoiler vereyim ama zaten maç bitti. E, gördüğünüz gibi. Ne diyorduk? E, dağılım bakımından, e, Carro'dan daha iyi. E, nişan alma yakın. E, bir yetmiş beş. Carro'nun burada bir altmış altı idi. E, Gun Depression'ımız sekiz derece. Burada da, e, yine Carro kırk beş ile aynı. E, hatta ya hatta hatta şöyle söyleyeyim, yani hareketlilik bakımından da aynı Carro kırk beş T gibi arkadaşlar. Yani maksimumumuz hızlanma, e, bu bakımdan da inanılmaz benzettim ben tanka. Yani çok benziyorlar birbirlerine. Gerçekten inanılmaz benziyorlar birbirlerine. E, silüet olarak da benzeyen bir tank. Yani bu da yüksek bir tank. Bu da kolay bir hedef. E, Carro kırk beş dedik. Yani Carro aslında baktığın zaman ebatına göre çok inanılmaz yüksek bir tank değil. Çünkü Carro yandan da enlemesine de geniş bir tank yani. E, bunun gibi bu bir tık daha dar. E, Yani Carro'nun enlemesini hesaba, hesaba katarsak çok yüksek bir tank diyemeyeceğim. Ama büyük hedefsiniz. Yani bir medium için Carro kırk beş T'de büyük hedef. Lion da büyük hedef. E, bu bakımdan dediğim gibi hem ebat olarak hem hareketlilik olarak dönüş hareketliliği olsun, maksimumuz olsun, yani inanılmaz benziyor. Ben çok benzettim. Yani elinde iki tank olan var mı bilmiyorum ama muhtemelen oynadığınız zaman sizler de benzeteceksiniz. E, hatta birinin elli iki, birinin elli üç maksimumuz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim hatta, e, taret dönüşü birinin kırk iki nokta yedi, birinin kırk dört. E, kırk dört olan Carro kırk beşte. E, genel dönüş olarak da Lion altmış bir nokta sekiz, Carro kırk beşte altmış nokta beş. Yani çok benziyorlar. Ben çok benzettim abi. Yani, e, aynı Carro kırk beşte gibi oynamak gerekiyor bu tankı da. Yani tamamen onun oyun tarzını, yani daha farklı bir oyun tarzı var. Ben hatta Carro'yu ilk oynadığım zamanlarda birazcık yabancılık çekmiştim. İstediğim damage'leri yapamamıştım. Daha sonrasında baktım bu tank biraz daha oturaklı bir oyunu hak ediyor. Ee, son mermiyi kullanmadan üç mermiyi vurup, e, böyle daha böyle geri planda, böyle daha böyle medium vari değil de hareketli ağır tankmış gibi, e, oynanması gerektiğini ne zaman fark ettim, o zaman, e, tankla adam akıllı damage yapabilmeye başladım. Aynı şey Lion için de geçerli. Yani Lion'da geç yapmadım. Lion'da zaten, e, bir iki maç sonra anladım bu Carro kırk beş'in farklı bir versiyonu. E, aynı oyun tarzını bunda da oynayayım dedim. E, genel olarak benzer damage'leri bu tankla da yaptım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Başka da bahsedeceğim bir şey var mı? Can puanı aynı. Görüş mesafesi de Carro ile aynı. üç yüz altı bunun da, ikisinde üç yüz altı. Hatta bir tık düşük kalmış bunlar. üç yüz altı milimetre ile. Metre ile milimetre demişim. E, Progetto'nun mesela üç yüz on iki. Burada niye düşük vermişler bilmiyorum. E, bakın kamuflaj oranları bile neredeyse aynı ha. Yani Lion'un otuz birlik kamuflaj oranı var. Carro kırk beş'in otuz bir altmış birlik kamuflaj oranı var. Carro muhtemelen N'den böyle biraz daha fazla kamuflaj <laughs> sahip oldu. Pardon, kamuflaj oranı yüksekmiş. Tam tersi cümle oldu. E, yani bu tank, e, Carro'dan daha kolay, e, spotlanıyor arkadaşlar. İlginç. Carro da büyük tank aslında ama muhtemelen bu daha yüksek tank olduğu için. Yani Carro'dan bir tık daha yüksek, yanlış görmediysem. Ebatlarına milimetrik olarak bakmadım. Genel özelliklerimiz bunlar abi. Ee, ben katılımcılara da söyledim. E, tankı çıkarmak için ciddi manada, e, gold harcadım. E, ciddi ciddi manada gold harcadım. Tam olarak, e, değerlerinden size bahsetmeyeceğim. Ama öyle kutu açayım çıkarılabilecek bir tank değil arkadaşlar. Yani şansınıza da bağlı, bu değişebilecek bir şey yani. E, ama, e, ben tankın incelemesini çekmek için bayağı bir tankı çıkarmak için vakit harcadım arkadaşlar, öyle söyleyeyim. <laughs> Anca öyle çıkarabildim. <laughs> Başka türlü, e, çıkmazdı. E, şey yapmayın. Yani şansınıza çıkarsa oynarsınız. Çıkmazsa da kaybedebileceğiniz, kaybedeceğiniz bir şey yok. Yani tank aha şöyle damage yapıyor, böyle damage yapıyor, uçuyor, kaçıyor. Sallıyorum T altmış K ile üç bin üç yüzde oynuyorum. Bununla üç bin sekiz yüzde oynadım. beş yüz damage fark var. Hiç değil arkadaşlar. Sıradan bir medium tank. Yani kötü değil. Yanlış anlamayın. Sıradan bir medium tank derken Diğerlerinden böyle bir artısı yok. Ee, ama şöyle bir şey var. Carro kırk beşte'yi çıkaramayanlar bu tankı çıkarırlarsa en azından ellerinde bir tanenin olması avantajlı olur. Ee, oyun çeşitliliği bakımından. Ee, çünkü Carro da keyifli bir tank. Yani oynaması bildikten sonra, öğrendikten sonra e, keyif alınabilen bir tank arkadaşlar. E, Lion da aynı şekilde. E, ama e, demek istediğim şöyle müthiş bir heyecan yaratmıyor. Yani zamanında müthiş heyecan yaratan tanklar vardı bildiğiniz gibi. Ne bileyim, Dracula ilk geldiğinde müthiş heyecan yarattı. T yirmi iki Medium geldiğinde müthiş bir heyecan yarattı. Ee, Kenny Otsu bile seviye üç. Hala aynı güçte mi bilmiyorum Kenny Otsu. Kenny Otsu bu oyunu bu arada en O P tankıydı yani. Onun üzerine başka bir tank gelmedi. Ee, seviye üç olduğu için fazla konuşulmadı arkadaşlar. Ama gerçekten ciddi manada <laughs> yani e, seviye üçlerin ağzına sıçan bir tanktı. Çok düşük seviye olduğu için muhabbeti olmadı ve inanılmaz komik bir fiyata gelmişti ilk geldiğinde. Ben de şansa Loka klanından biri söylemişti bana. Ya bu tank efsane, bunu alın demişti. Yoksa hayatta seviye üç bir tank almazdım yani. E, düşük seviye zaten oynamıyorum. Seviye üç hiç oynamıyorum. Kenny Otsu'yu aldıktan sonra rahat bir iki yüz maç oynadım ama öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. <laughs> Rahat iki yüz maçım vardı benim Kenny Otsu'yla. Ee, hala öyle mi değil mi bilmiyorum. Ee, muhtemelen onun da ırzına geçmişlerdi diye düşünüyorum ama e, yorum yapmayayım şimdi, bayağı oynamadığım için. Hesapta da yok galiba basın hesabında. Ee, hiç bakmadım seviye üçte ne tank var ne yok diye. Ee, yani onun harici ben anca bir tank gelecek, böyle değişik bir tank gelecek. Ya incelemesini çekeceğim ya da tank O P olacak. Ee, ancak o şekilde gireceğim. Ee, veya çok keyif alacağım, aldığım tarzda bir tank olacak. Mesela Scorpion G. E, Scorpion'u oynarım abi. E, O P değil Scorpion sonucunda. E, çok keyifli, e, çok güzel damage yapılabilen e, hoş bir tank. He, bu arada bu tankta şöyle bir özellik var. Şu an basınca aklıma geldi. Yine ben e, adam akıllı e, kullanamıyorum. Yani kullanamıyorum derken unutuyorum, öyle söyleyeyim. Tungsten mermi var arkadaşlar. Ve bu tankta e, direkt alınması gereken bir donanım. E, çünkü iki tane ilk yardım kiti alıp üçüncüyü tungsten alabiliyorsunuz. E, burada herhangi bir şeyden e, vazgeçmek durumunda kalmıyorum. Bu yüzden e, bunu da kesinlikle söylerim. Yani e, alın. E, söylemeyi unuttum şu an, basınca hatırladım. İlk başta basmadım herhalde. Fark etmedim bilmiyorum ama e, sonucunda e, daha yüksek e, ortalama bir damage e, ortaya çıkarabiliyorsunuz tungsten mermiyle ve dediğim gibi herhangi bir ilk yardım kitinden e, feragat etmeniz gerektirecek e, bir durumda yok. En azından benim için. Çünkü ben ilk yardım kitlerinden feragat etmem arkadaşlar. E, çift M K altı tank gibi tanklar için hiç feragat etmem ama genelde yani sürekli modül hasarı almayan tanklarda bile ben e, iki tane ilk yardım kiti tercih ediyorum. Çünkü e, zam, yani yılların verdiği alışkanlık bende. E, bazı e, ilk yardım kitlerine e, inanılmaz gereksiz basıyorum. Yani sallıyorum, adam bana bir tane vurdu, geri çekildi. Bir daha gelmeyeceği belli. E, yani orada e, bekleyerek e, kendi kendimi düzeltebilirim. Yani tank düzelebilir, paletten çıkabilir falan böyle. Bende inanılmaz bir el alışkanlığı oldu o noktada. E, Lazım olsun ya da olmasın direkt basıyorum. E, direkt bastığım zaman bu sefer e, ikinci mermiyi yediğimde eğer ki bir tane ilk yardım kitim yoksa çok sıkıntıya düşüyorum. E, bu yüzden en azından benim gibiyseniz, e, muhtemelen çoğunuz benim gibi değildir. Ben de birazcık alışkanlık oldu. İki tane ilk yardım kiti ben her tankta kullanıyorum abi. Her tankta, abartmıyorum. Yani e, çok nadirdir belki almadığım. Ama dediğim gibi e, Lion gibi bir tanklarda ihtiyacınız, e, ihtiyacınız yok diyecekmişim. Şey, e, bu tungsten mermi için feragat etmeniz gerektirecek bir durum yok, öyle söyleyeyim sizlere. Evet, oyun tarzı da aynı. E, Karo kırk beş D gibi arkadaşlar. E, biraz daha bu maçta bir oyun tarzından bahsedeyim. Bir dahaki maçlarda da maçları anlatırım. E, yani ne bileyim, böyle en ön safhada gidip e, direkt ilk spot yapabilecek tank değilsiniz. E, rakibin e, bütün dikkatini e, kendi üzerinize çekip takım arkadaşlarınıza damage yaptırabilecek bir tank değilsiniz. E, neysiniz arkadaşlar? E, kollayıcı tanksınız. Yani kollayacaksınız. E, nerede rakip kötü durumda gideyim o iki mermiyi veya üç mermiyi vurayım, daha sonra geri çekileyim. E, takıma bağımlı bir tank özellikle. Bu yüzden takımınız nereden gidiyor, hangi taraf güçlü, hangi taraf güçsüz. Rakip e, başkasına spotlanmışken e, çıkıp aradan vurma tankı arkadaşlar. Yani bu tarz durumlarda mesela adam gidiyor diğerine, ben çıktım buradan takır takır vuruyorum. E, bunu yapamadığınız durumlar olacak çünkü takıma bağlı genelde bir tank. Yani bir T altmış iki A ile, ne bileyim S T B ile, M kırk sekiz ile, e, Behçet'le çok fazla takıma bağlı değilsiniz. Yani galibiyetiniz tabii ki takıma bağlı ama damage'iniz takıma bağlı değil bu tanklarla. E, her şekilde ne kadar kötü olursa olsun yedi sıfırlık iki dakikada biten maçlardan bahsetmiyorum, onlar istisna. E, yenildiğiniz bir maçta bile Behçet'le, yüz kırk'la, T altmış iki A'yla, E L M'le, M kırk sekiz'le, e, ne bileyim bu birçok tankla, yani seviye ondaki birçok medium'la e, damage'i çıkarırsınız. Yani ama bazı tanklar vardır ki biraz daha böyle takımın dayanmasını gerekiyor. Yani takımın böyle anında ölmemesi gerekiyor. E, Karo kırk beşte, e, Lion, e, bu o tanklar en azından benim oynayış stilimde e, biraz daha takıma bağımlı, takımın hemen ölmemesi lazım. E, takım azıcık dayanınca güzel damage'ler çıkarabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi en ön safhada gidip tüm dikkati üzerinize çekebileceğiniz, e, takıma spot vereyim onlar vursun ben kendimi feda edeyim e, diyebileceğiniz bir tank değil. Çünkü herhangi sektirebileceğiniz bir nokta yok maalesef ki. M kırk sekize S T B ile taret gösterirsin. T altmış iki gövdeden sektirirsin. E, haritasına göre birçok pozisyonda birçok noktada iş yaparsın ama bununla e, önden şu şekilde Behçet'i yollayacaksın. Sen böyle geri plana geleceksin. E, tabii ki her maçta değil yani ileri, ileri gitmeniz gerektiren maçlar da olacak. Takımınız arkadaşınızla beraber basmanız gereken maçlar da olacak ama genel olarak e, bir tık daha sakin oynamanız lazım arkadaşlar bu tankla. Bu da o maçlara örnek maçlardan bir tanesi. Yani zaten Behçet benden hızlı. E, doğru noktaya gidip e, spotu yaptı orada. Ben de bekledim arka planda damage şansı Bekledim ama burada orta tarafa da altmış T P gelmiş. Birazcık sıkıntılı. Yani orada S T B yalnız değil. Şimdi ağır tank tarafında kimse olmadığını görünce Behçet ağır tank tarafına doğru gitti. Bir onunla mı gitsem diye düşündüm. Sonra vazgeçtim. Yani bu vazgeçmemin sebeplerinden bir tanesi de aslında altında kullandığım tanktı. Bir T yirmi ikim olsa giderdim Behçet'te. Veya ne bileyim bir Behçet'im olsa Behçet'le yine giderdim. Daha hızlı gitme şansım var. Ama şimdi bu bir yavaş bir tank. Yani yavaş bir mediumsunuz. Öyle kolay kolay kaçabileceğiniz, zank diye mermileri yemeden uçup kaçabileceğim bir tank değil. Yani bu yüzden dedim az daha böyle. Yani bu tankta az daha maçın açılmasını beklemeniz gerekiyor. Maçın başında e, kimse kimseye odaklanmamışken çıkıp rahatça, özgürce hareket edebileceğiniz bir tank değil arkadaşlar. E, o yüzden böyle biraz daha maç açılsın. Sağdan soldan daha farklı yerlerden daha kendimi cover ettiğim durumlarda damage yapabileceğim tank yani. Gördüğünüz gibi buradan çıktım altmış T P'ye vurdum. Ortadan S T B'ye vurdum. Maç biraz daha açılınca ondan sonra biraz daha hareket edeceğim. Biraz daha kendi üzerime alacağım ama maçın başında değil. Ee, yani Carro, Lion gibi tanklarla bu şekilde oynarsanız biraz daha istatistikleriniz daha yükselir. Daha agresif oynarsanız yani yine maçında maçı, maçı denk geldiğinde e, şanslar sizin yanınızda olduğunda yine iş yapacağınız maçlar olacak ama genel olarak birazcık hezimete uğrayabilirsiniz. Ben her şekilde denedim. Çok agresif de oynadım. Bunda değil. Carro kırk beş T ile oynadım. Bu arada e, Behçetçiğim orada yalnız kalmış. Hem tam buradan geri gideyim Behçet'e atış desteği vereyim diyecektim ama spot yedim oradan. Kimden spot yediğimi de göremedim. E, elimden geldiği kadarıyla aradan görmeye çalışıyorum. Oraya kadar gidemem. Yani çünkü spotluyum. İlk başta bir gitmek istedim. Spot yediğim için vazgeçtim arkadaşlar. Normalde Behçet'in yanına gidecektim. Ama buradan bir atış, bir atış yaptım gördüğünüz gibi. Girdi bu arada o mermi. Carro kırk beş dedi şu an tek atış. Behçet de tek atış ama en azından ilk atışı verme şansı <laughs> verdim burada Behçet'e ama kendisi de doğal olarak can puanı gittiği için geri kaçtı. Şu an bana sövüyor bile olabilir. E, yapacak bir şey yok. Bebek gelemezdim yani. Gelmek istedim ama spot yedim işte. Sıkıntı orada. Evet, buradan S T B'nin paletini almaya çalıştım. Alamadım aslında. Alsam gayet güzeldi. E, tank sana da basmıştım. Tam güzel demeçler vuracaktım. Solda Carro kırk beş T de var. Bakın o mermiyi yemiş bu arada. Maç iki iki durumunda. Hala bekliyorum. E, çok agresif, çok, çok pasif oynadığımı düşünenler olabilir ama e, bazı maçlar yeri geldiğinde böyle oynamanız gerektirecek durumlar oluyor arkadaşlar. Evet, şuradan yüz seksen üçü gördüm. Bir mermi vurdum. Bir tane daha gelir mi abi? Şuradan. Keşke baksaydım. Baksaydım çünkü spotu geçse bile o mermiyi atabilirdim. Burada birazcık geri çekildim. Daha doğrusu atış yaptıktan sonra başka yere baktığım için tam olarak yüz seksen üçün yerini unuttum. Şunu şu S T B'ye buradan bir mermi vurayım. Güzel. Şu adamı aradan çıkartırsak beş canı kaldı anasını satayım. Ölse çok rahatlayacaktım. Beni spotla tutuyor çünkü. Ee, bu beş can puanıyla şunu alın diyecektim. Güzel. Carro aldı. Maç üç iki durumunda. Şimdi önümde yüz seksen üç, solda bir Carro kırk beş T, sağ tarafta da altmış T P var. Ee, altmış T P şuradan bir mermi gelir mi? Spot yedim muhtemelen aradan. Aynen yemişim. Tahmin etmiştim. <laughs> Belki yemedim diye bir umudum vardı ama yemişim. Spotum geçtikten sonra burayı bırakacağım artık. Çünkü burada çok fazla iş çıkmayacak. Şimdi bir kıçımı döndüm. Şöyle uzaklaşıyorum. Spot yemeyeceğim noktadan bu sefer yukarı doğru çıkacağım arkadaşlar. üç iki durumundayken hazır can puanım da iyiyken şimdi artık benim ön plana çıkma noktam. Yani takımın can puanları bayağı bir azaldı. Artık birkaç damage yiyip Dikkatleri üzerime çekebilirim. Burada birazcık uzaktan gittim. E, spot yememek adına. O ara Carlo kırk beş T'yi de öldü, şey verdik maalesef ki. Maç üç üç durumda. Şimdi altmış T P orada. Bir de Maoşenlerim vardı. Neydi yine yüksek can puanında. altmış T P'nin canı bayağı bir azalmış bu arada. Güzel. E, o adam fena oyuncu gibi gelmedi bana. E, minyatür varmış pardon. E, minyatür vardı. Hatırladım minyatürü. Spoiler vermeyeyim neyse. <laughs> Şimdi hatırladım. Minyatürle güzel anlarımız olacak. Şimdi yüz seksen üç burada. E, spot demeden altmış T P gelme oradan beni spotlayacaksın. Şu an ben kendimi unutturdum. En sağ tarafa gideceğim abi. E, oradan bir spot yemem, dikkatleri üzerime çekmem. E, rakibin bu tarafa bakması anlamına gelecek. O yüzden e, spot yemek istemiyorum. Derken aynen şurada yüz seksen üç var. Şunu bir aradan çıkaralım abi. Evet, ilk mermiyi vurduk üç yüz seksen üç. İkinci mermiyle yüz seksen üçü garaja gönderdik. Evet derken biz de bir kişi kaybettik. Maç beş dört durumunda. yüz seksen üçte öldü, ölecek, öldü. Evet bire üç kaldım. Birazcık geç kaldık bu maçta. En azından sonlarda e, spot yemek için çok geriden dolandım. E, orada vakit kaybettiğimiz için. E, neyse. Maçı alma ihtimalim var. Yüksek bir can puanım var. Şu altmış T P'den mermi yemeden onu alabilirsem e, maçı bir şekilde koparabilirim. Neredesin altmış T P? Burada tarete eğmedim maalesef ki. N G B'ye denk geldim. E, geri de çekilmek istemiyorum. Burada Allah'tan sektirdim. Şimdi minyatüre bakıyorum. Beni görebilecek mi? Derken buradan aldım. Minyatüre bir mermi gelir mi? Hiç gerek yok abi. Riske etmeyelim. Çok fazla çıktım ya. Keşke çıkmasaydım. dört yüz otuzu yalandan yedim abi. Yalandan yedim o dört yüz otuzu. Karro nerede? Şimdi Karro da hiç piyasada yok. Aha bir mermi yedim. Buradaymış. Karro'yu alabilecek miyim? Karro'yu çektim. Çok iyi abi. Bu çok iyi oldu. Şu aradan çıktı. yedi yüz altmış dört can puanım var. Ee, bir mermi yiyebilirim. İkinciyi yiyemem. Ee, minyatürde gıcık bir tank. Ee, üç mermisi vardı yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi kendimi unutturabileceğim bir noktada uzaktan e, görüş mesafemin avantajıyla en azından minyatüre göre daha avantajlıyım. E, uzaktan atış yapıp e, mesafeyi koruyarak iş yapmayı deneyeceğim ama e, süre de çok azaldı. Öyle bir sıkıntı var. Yine de riske etmeyeceğim. O bu tarafa gelecek gibi geldi bana. Aynen oradan geliyor. Şimdilik değil abi. Çalının arkasına geçeceğim. E, kamuflajımın artmasını bekleyeceğim burada. Çalının, çalının kamuflaj oranıyla buradan e, spot yemeden atış yapmayı planlıyorum. Bakalım olacak mı? Şuradan gelirse on numara olur. E, kımıldamayacağım da burada. Evet geliyor oradan. İlk mermiyi vurdum. Çok iyi. İkinci mermi geliyor mu? İkinciyi de vurdum. Yaktım burada. Son mermi geliyor mu? Son mermi de geldi. Evet. bire üç çekmeyi başardım. Birazcık pasif oynadık ama maçın sonunda istediğimizi almayı başardık arkadaşlar. dört bin yüz çok öyle ahım şahım bir hasar olmadı ama keyifli bir maç oldu diyebilirim. dört bin dört yüz doksan dört hasar yapmışız. Evet şimdi son maça mı geliyoruz bakalım. Ama video bitmiş lan. <laughs> Ben bir maç daha var zannediyordum. <laughs> Evet millet, videonun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Şimdilik görüşmek üzere.